İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda mevcut bütün videolara kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. B iki seviyesinde hazırlamış olduğum bu videomda Future in the Past konusunu işleyeceğiz. Future in the Past. Aslında bu da bir tense. Nereden anlıyoruz tense olduğunu? Bakınız, future var içinde. Yani future tense var. Past var. Yani simple past tense gibi düşünürüz. O halde iki tense'in birleşmesinden oluşan bir başka tense. Future in the past. Yani geçmişteki gelecek zaman diyebiliriz. Şimdi geçmişteki gelecek zaman biraz anlamsız geliyor aslında bu şekilde söylendiğinde. Fakat biz Türkçemizde de bu, bu tense'le çok cümle kuruyoruz. Nasıl cümleler? Bir plan yapmışız, bir düşünce oluşmuş kafamızda. O gün onu yapacağız. Fakat yapamadık. Ve bunu arkadaşımıza söylerken, ya dün ben seni arayacaktım ama vakit bulamadım. Yani dün sabah erkenden kalkıp alışverişe gidecektim ama uyuyakalmışım. Hani yapmak istediğimiz bir şeyi gerçekleştirememişiz. Yapacaktım, edecektim şeklindeki cümleler. Ne kadar çok fazla kurduğumuz cümleler. İşte bütün bunları Future in the past tense ile veriyoruz ve İngilizce'de would ya da was, were going to. Yani would derken will'in geçmiş hali. Was, were going to da derken be going to'nun geçmiş hali. Aslında şimdiki zamanda biz bunları I will diye söylüyorduk. I will help you. I will come in the afternoon. Öğleden sonra gelirim şeklinde söz verirken veyahut da birisine bir işte e, diyelim bir tahminde bulunurken kullanmış olduğumuz will yapısı ya da kesin olarak yapmaya karar vermiş olduğumuz eylemlerde de e, yine be going to'yu simple present olarak kullanıyorduk aslında. I am going to, we are going to şeklinde kullanıyorduk. İşte bunları geçmiş zamanda yaparsak yapacaktım, edecektim anlamını verirsiniz. Bunları cümleler içerisinde çok daha iyi anlayacağız. İlk cümlemize bakalım. He promised me he would do his best to find a job for my son. Aslında dikkat ederseniz bu bir reported speech cümlesi. He promised me. O bana söz verdi ki he would do his best. Do his best. Elinden gelenin en iyisini yapmak. Elinden gelenin en iyisini yapacağını bana söz verdi. Ne için? To find a job for my son. Yani oğluma bir iş bulmak için elinden gelenin en iyisini yapacağını dair bana söz verdi. Aslında reported speech cümlesi <clears throat> ilk e, esas ağzından çıkan, bu kişinin ağzından çıkan cümle ne olabilir? I will do my best. I will do my best. Elimden geleni yapacağım. I will do my best. E bunu aktarırken o bana e, elinden gelenin en iyisini yapacağına söz verdi derken işte bir reported speech cümlesi yapıyoruz. Demek ki reported speech cümlelerinde kullanmış olduğumuz would yapıları Aslında future in the past tense'ini oluşturuyor. Bu bildiğimiz bir konu. Bakın daha netleşti şimdi konu. He promised me he would do his best to find a job for my son. Diğer cümlemize bakalım. I didn't know that learning English would be so easy. I didn't know that learning English would be so easy. Aslında biz will'i nerede kullanıyorduk? Tahminlerde de kullanıyorduk, değil mi? Tahminlerimizi I think e, şeklindeki cümlelerde I think, I suppose, I guess, I will gibi cümleler yapıyorduk. Şimdi I didn't know deyince I didn't know bilmiyordum anlam çıkar. Bilmiyordum ki. Learning English, İngilizce öğrenmek would be. İşte olacaktı. So easy. Bu kadar kolay. Böylesine kolay. Yani İngilizcenin böylesine kolay olacağını bilmiyordum. Hani geçmişte bunu tahmin edememiş. İngilizce öğrenmek kolay fakat İngilizce öğrenmenin bu kadar da kolay olacağını bilmiyordum şeklinde. Yine orada demek ki e, will yapısı da burada would olarak kullanıldı tabii. Geçmişteki gelecek olarak kullanıldı. Yani bir gelecekteki bir tahmininden söz etti. I didn't know that learning English would be so easy. O zaman İngilizce bu kadar kolay olacaktı. Bilmiyordum ki İngilizce öğrenmek bu kadar kolay olacaktı anlamına gelen bir ifade. Olacağını bilmiyordum diye biz Türkçe olarak kullanıyoruz. Diğer cümle: I couldn't predict that you would arrive this early. This is why I am not ready yet. I couldn't predict. Predict tahmin etmek. Could da yine biliyorsunuz can e, modal verb'ünün geçmiş hali. O da bir modal verb. I can ya da I can't. O zaman olumsuz yaparsak I couldn't. Yapamadım, edemedim anlamına geldi. I couldn't predict. Predict tahmin etmek. I couldn't predict. Tahmin edemedim. Öngöremedim. I couldn't predict that you would arrive this early. Tahmin edemedim ki sen erken gelecektin. This early, hatta this early dersek bu kadar erken gelecektin. Şurada ilginç bir durum var. Sıfatların önünde bakın early hem zarf hem sıfat olarak geçer. Hem sıfatların hem de zarfların önünde this ya da that şeklindeki yapıları kullanırsak bu kadar, o kadar, böylesine anlamını verirsiniz. Bakınız arrive ile birlikte early bir zarf olarak kullanıldı. This early derkek, dersek bu kadar erken. Yani bu, bu kadar erken geleceğini tahmin edemedim. Yani arrive ya da come da diyebilirsiniz.
I couldn't predict that you would arrive this early. Bu kadar erken geleceğini tahmin edemedim. This is why, bu nedenle, bu nedenledir ki, this is why, bu bağlaç şeklinde alabilirsiniz bunu. This is why, bu nedenledir ki I am not ready yet. Henüz hazır değilim. Bu nedenle henüz hazır değilim. This is why I am not ready yet. İşte tahmin edemedim ki sen bu kadar erken gelecektin. Bakınız burada yine tahminlerimizde will'i kullanıyorduk biliyorsunuz. Ondan would olarak kullandığımızda böyle güzel bir cümle yaparız. Ya da I never thought moving to a new house would be this difficult. Yine bakınız think fiili. I never thought. Hatta hiç düşünmemiştim de diyebilirsiniz bunu. Hatta arada bir that var şimdi. Şimdi think, I think that diyorduk ya. O zaman isim cümlesi gibi oluyor artık diğer cümlemiz. I never thought, asla düşünmezdim. Asla, asla düşünmedim. Ya da asla düşünmemiştim de diyebilirsiniz Türkçe olarak. Moving to a new house. Bakınız move fiili isim olarak kullanıldı burada. Yeni bir eve taşınmak. Yani fiil olarak kullanamıyoruz o zaman. E, ing ile birlikte isim yapmamız lazım ki cümlenin öznesi olsun. Moving to a new house. I never thought that moving to a new house, yeni bir eve taşınmak, would be, olacaktı. This difficult. Yine bakınız buradaki this yapısını e, difficult sıfatıyla kullandık. Bu kadar zor. Yani yeni bir eve taşınmanın bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştim şeklindeki bir cümle Türkçemizde böyle söylüyoruz. I never thought that kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz that'i. Moving to a new house would be this difficult. Ya da bakınız. I never even considered that I would study at this university. I am over the moon. I never consider düşünmekti biliyorsunuz. Ee, düşünmek, akla gelmek, aklınızdan geçirmek. Hatta o anlamada gelir. Aklınızdan geçirmek de olabilir. I never considered, hiç aklımdan geçirmedim diyebilirsiniz bunu. Daha önce yani şey olarak hiç aklımdan geçirmedim. Even da hatta bile anlamına gelir. Hatta biz Türkçe'de şöyle diyebiliriz biz bunu. Hiç aklıma gelmedi bile diyebiliriz. Yani hiç aklıma gelmedi bile. I never even considered that. Hiç aklıma gelmedi bile ki I would study. Okuyacaktım. Yani okuyacağım. Okuyacaktım. This university. Bu üniversitede okuyacağım hiç aklıma gelmezdi. Hiç aklıma bile gelmedi. Hiç aklıma bile gelmezdi anlamına gelen bir ifade.
I never even considered that I will study at this university. I am over the moon. I am over the moon. Bakınız, over the moon da böyle bir, e, bir deyim olarak bunu görelim. Be over the moon çok heyecanlı demek aslında. Çok mutlu, çok heyecanlı. Hani çok böyle sevinçten e, heyecanlı olmak, çok sevinçli olmak. Bakın bu da bir idiom, bir deyim olarak geçer. Be over the moon. I am over the moon. Çok heyecanlıyım. I never even considered that I would study at this university. Yine bakınız burada. Burada e, yine e, future in the past yapısı olarak karşımıza çıktı. Diğer cümlemize bakalım. Actually, last night I was going to stay at home and watch the game, but my wife wanted to go out. Actually, aslında, last night, dün gece, I was going to stay. Şimdi burada bakın be going to yapısından yararlandık. Yine burada o zaman planlamıştık biz. Neyi planlamıştık? Dün gece ne yapmaya karar vermiştik? Planlamıştık. Stay at home and watch the game. Evde kalıp maç seyretmeyi planlamıştık. Cümlenin devamına bakalım. But my wife wanted to go out. Fakat eşim dışarı çıkmak istedi. Şimdi o zaman biz planımızı gerçekleştiremedik. Yukarıda will'le, yani will'in geçmiş haliyle would'la yapmış olduğumuz cümlelerde bir planlama yoktu. Bir tahminler, söz vermeler, düşünceler vardı. İşte onu would'la veriyoruz. Ama bir plan varsa, o planın gerçekleştirmemesi, gerçekleşmemesi ise, yani planın suya düşmesi diyelim. Eğer öyle bir durum varsa işte o zaman be going to yapısını tercih edelim ve geçmiş olarak da was going to. Yani aslında dün gece evde kalıp maç izleyecektim. Fakat eşim dışarı çıkmak istedi. İşte o zaman bunu yapacaktım, edecektim, planımı gerçekleştiremedim anlamında was going to ile veriyoruz. Actually, last night I was going to stay at home and watch the game, but my wife wanted to go out. Bu bir planın gerçekleşmemesi. Yine bu cümlemize bakalım. Last night I was going to call you, but I fell asleep due to, due to tiredness. Last night I was going to call you. Bakınız dün gece I was going to call you. Seni arayacaktım. But I fell asleep. Fell asleep yani fall asleep uyuyakalmak demek aslında bu. Beraber fall fiili geçmiş hali fell. I fell asleep. Due to. Due to da bir şeyden dolayı demek. Bir şeyden dolayı.
Because of gibi. Because of da bu anlama verir. Due to. Tiredness. Tiredness da yorgunluk demek. Biliyorsunuz tired sıfatı yorgun demek. Böyle bazı sıfatların sonuna şu ness şeklinde bir ilavede bulunursanız o zaman onu isim hale getirirsiniz. Yorgunluk anlamına gelir. Yorgunluktan dolayı uyuyakalmışım anlamı çıkar buradan. Last night I was going to call you. Dün gece seni arayacaktım. But I fell asleep due to tiredness. Bu cümlemize bakalım. Yesterday we were meeting with friends, but we put it off because the weather turned rainy. Yesterday we were meeting with friends. Biz bu yapıyı biliyoruz. Past continuous tense'ti. Ancak hatırlayacağınız üzere hani kişilerle olan organizasyonlar, planlamalar, randevular, buluşmalar, bütün bunlarda gelecek zamanı e, present continuous tense olarak veriyorduk. Yani eğer yesterday'den değil de bugünden söz etsek şöyle diyebiliriz. We are meeting with friends. Bugün arkadaşlarla buluşuyoruz. We are meeting with friends today. Bugün arkadaşlarla buluşuyoruz anlamı çıkar bundan. Ama hani planlama olduğu için ve planlanmış bir eylem, kişilerle randevu olduğu için be going to yapısı yerine, yani we are going to meet diyeceğimizi we are meeting diyebiliyorduk. İşte bu kişilerle randevular, buluşmalar gibi böyle netleşmiş, planlanmış eylemlerdi. E bunu o zaman past'te olarak çekersek we were meeting with friends. Dün arkadaşlarımızla buluşuyorduk. Fakat yani daha doğrusu şöyle, Türkçe'de böyle diyebiliyoruz. Dün arkadaşlar, arkadaşlarla buluşacaktık. Ya da dün arkadaşlarla buluşuyorduk. Fakat anlamını verdi. O zaman yine bu da planlanmış bir e, eylemin e, geçmişte gelecek e, şeklinde kullanılmış hali. But we put it off. Put off ertelemek demek. Bu bir phrasal verb'tür. Put off. Put it off yani onu erteledik. But we put it off. O zaman demek ki bir phrasal verb yapısı var burada. Put off ertelemek. Neyi erteledik? Onu. Bu araya sıkıştırabilirsiniz bunu. O dediği de yani artık toplantı anlamına gelir. Onlarla buluşma eylemi olarak anlaşılır. We put it off. Onu erteledik because the weather turned rainy. Weather, e, hava, turn rainy. Yani yağmura döndü diyoruz biz. Fakat hava yağmura döndüğü için e, arkadaşlar olan toplantıyı, buluşmayı erteledik anlamına geldi. Yesterday we were meeting with friends, but we put it off because the weather turned rainy.
Son bir cümlemiz daha var. Actually, I was going to go shopping early today, but I couldn't finish the household chores. Actually, aslında, I was going to go shopping early today. Bakınız, aslında bu sabah erkenden, değil mi? Bakın, today bugün erkenden alışverişe gidecektim. Bu da yine e, sizin planlamış olduğunuz, karar vermiş olduğunuz bir eylem. I was going to go shopping diyebilirsiniz. Bu sabah erkenden alışverişe gidecektim. But I couldn't finish. Fakat bitiremedim. The household chores. Household chores da ev işi demek aslında. Ev işlerini bitiremedim. The household chores. Ev işlerini bitiremedim. Actually, I was going to go shopping early today, but I couldn't finish the household chores. Yani son derece basit bir konu. Türkçemizde de çok kullanmış olduğumuz bir konu. İşte would'la be going to yapısıyla, yani was going to, were going to yapılarını kullanarak geçmişte yapmayı istediğimiz ama yapamadığımız, gerçekleştiremediğimiz eylemleri yapacaktım, edecektim şeklinde ifade ederken kullandığımız gramer kuralları. Bakınız ne kadar güzel cümleler yapmaya başladık. İşte bu şekilde artık rahat konuşabiliyor olmamız lazım bu seviyede. Bu videom bu kadar.